Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefi'u zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. <clears throat> Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. <clears throat> Değerli müminler, Rabbimizin lütfu ile yeni bir üç aylar mevsimine girmiş bulunuyoruz. Bu hafta hem üç aylara gireceğiz. Zaten akşam oldu, girdik. Ee, artık Recep ayının ilk gecesi başlamış oldu. Bir de Recep ayının yine ilk cuması da yine bu hafta içerisinde. Dolayısıyla çok bereketli günlere girmiş bulunduk elhamdülillah. Rabbimiz bu mübarek günleri en güzel bir şekilde değerlendiren ve bol bol ahiret azığı edinen kullarından eylesin. Bugünkü sohbetimizde de vaktimizin el verdiği ölçüde hem üç ayları hem de Regaib Kandilini bir tefekkür etmeye çalışalım inşallah. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bizi imtihan için yarattı. Gayemiz bu. Tabi her şey bir imtihanın bir parçası. Zaman da imtihanın bir parçası. Dolayısıyla Allahu Teala Zülcelal Hazretleri zamanı da bahane ederek önümüze fırsatlar sunuyor. Zamanı da Rabbimizi bahane ederek affedilmemize, bağışlanmamıza, katındaki değerimizin artmasına böyle fırsatlar ve imkanlar sunuyor. İşte Rabbimizin bahane ettiği o zaman dilimlerinden birisi de üç aylar. Tabi bu üç aylar fırsat zamanları. Haram aylar fırsat zamanları. Recep ayı, Şaban ayı, Ramazan ayı fırsat zamanları. Regaib kandili, Miraç kandili, Berat kandili, Kadir gecesi, Mevlüt kandili, Cuma geceleri, bayram geceleri hepsi birer nedir? Fırsat zamanları, fırsat geceleri.
Tabii <clears throat> bu fırsatlardan nasıl istifade edilir? E, aklını gerçekten bu zaman dilimlerini değerlendirmeye kullanan insan ancak bunlardan istifade etmiş olur. Çünkü biz biliyoruz ki fırsatlar hazır olanlara gelir. Yani hazır olmadıktan sonra dünyanın fırsatı gelse kişi elde edemez. Adam diyor şu, şu, şu gördüğün araziler var ya, benim hep aklımdaydı, buralar para edecek diye ben demiştim. Ama kendisi bir şey <laughs> almamış. Değerlendirememiş. Yani alsaydı bak gelmiş ya yani alsaydı olacaktı. Yani fırsatlar hazır olanlara gelir. Dolayısıyla zaman bir fırsattır. Bu zamanı değerlendiren kimse ahirette mutlu olur ama zaman öldüren kimse ahirette pişman olur. Ömür bir fırsattır. E tabi ömrü değerlendiren kimse ahirette ömrümü heba ettim demez. Ne olur? İyi ki ömrümü hayırlı bereketli işlerle değerlendirdim diye sevinir. E, yılbaşı da bir fırsattır. Yani bu miladi yılbaşı olsun, hicri yılbaşı olsun. Neticede bir artık takvim yılının başı olmuş. E, Kişi orada bir muhasebe yaparsa, nefsini muhasebe ederse, orada günahını, sevabını bir yoklarsa, ibadetlerini bir yoklarsa ne olur? İşte o fırsatı değerlendirmiş olur. Ancak her sene gelir bir yılbaşı, her sene geçer bir yılbaşı. Ancak onu değerlendirmedikten sonra, muhasebe yapmadıktan sonra kişi fırsatları kaçırmış olur. Tabii doğum günleri de yine her sene geliyor. Yani insan bir defa doğduğu zaman o gün her sene, senede bir defa geliyor. İki defa, üç defa da gelmiyor. Dolayısıyla o her sene onun gelmesi de biraz da doğum günleri artık kutlanmaya da başladı memleketimizde. Yani onu bir hayra vesile kılarak bir nefis muhasebesi, ömür muhasebesi yaptığı zaman kişi kazanan olur. Ancak e, böyle e, hiç e, bu tarakta bezi olmadan e, bir e, Rabbimizin bak dediği yerden bakmaz da bir kedi gözüyle baktığı zaman kaybedenlerden olur. Dolayısıyla bütün bu saydıklarımız, sayamadıklarımız nedir? Fırsatlardır. Bayramlar fırsatlardır. Cumalar fırsatlardır. Haram aylar fırsatlardır. Üç aylar fırsatlardır. Kandiller fırsatlardır. Yani baktığımız zaman her şeyde bir fırsat vardır. Yeter ki görmek iste. Kişi o fırsatı gördüğü zaman Allah'ın izniyle ahirette e, amel defterine çok büyük ahiret azığı edinmiş olur. Peki bu zaman dilimlerini bir fırsat olarak Rabbimiz adeta bir bahane olarak bizi af ve mağfiret etmek için, bağışlamak için, katındaki değerimizi artırmak için sunmuş olduğu bu zamanları nasıl değerlendirebiliriz? En başta nefis muhasebesi yaparak.
Yani nefsimizi bir muhasebe etmeliyiz. Neticede e, bir gün gelecek öleceğiz. E, ondan sonra bir muhasebe yapma imkanı yok. Ölmüşüz zaten. Hani öyle bir hikmetli söz var. Şimdi kendinizi muhasebe edin. Şu anda ibadet zamanıdır. Ee, ama öldükten sonra ibadet yapamayacaksınız. İş bitti. Dolayısıyla şimdi muhasebe, nefis muhasebesi yapan insan ahirette rahat eder. Ancak e, nefsini muhasebe etmeyen, kendisini hesaba çekmeyen, efendim sevapları, günahlarını, yaptığı işleri e, dünyaya sorumlu olarak gönderildiğinin bilincini bir tefekkür etmeyip muhasebe etmediği zaman kişi zararlı çıkmış olur. Peki bu zaman dilimlerini, üç aylar olsun, cuma geceleri olsun, e, efendim yılbaşıları olsun vesaire falan, bütün bunları tevbe ile değerlendirmemiz, fırsatları değerlendirmemiz lazım. İstiğfar ile değerlendirmemiz lazım. Çünkü biz biliyoruz ki kişi e, namazını kılmalı, onu kaçırmamalı. Ölüm geldikten sonra namaz kılma imkanı yoktur. E, tevbeyi de zamanında yapmalı ki ölüm gelmeden önce, artık ölüm geldikten sonra tevbe imkanı da yoktur. İşte bu bir fırsat. E, Dolayısıyla bu zaman fırsatları Rabbimiz Celle Celaluhu'nun bizlere birer ikramıdır. İşte günahlardan kaçınma, sevaplı işler yapma gibi hususlarda nedir? Böyle bu zamanları değerlendirme konusunda bizim büyük kazançlarımızdır. İşte ibadet yapma, ahiret eksenli kar ve zararımızı tartmak. Neticede biz bir dünyaya, pazara geldik. Yani bu pazarda alışveriş yapacağız. Ee, hani ana rahminden geldik dünya denen pazara, bir kefen alıp döneceğiz mezara. Ya bu iş bu kadar. Dolayısıyla bu gelip gitmemizle burada yaptığımız bu alışveriş, efendim bu dünya e, pazarında ne kar elde ettik? Dolayısıyla bunların muhasebesini yapmak lazım. Yoksa boş işlerle meşgul olduktan sonra ahirette kişi pişmanlığı yaşar. Ama ömrünü değerlendirdiği zaman, mübarek üç ayları değerlendirdiği zaman, kandilleri değerlendirdiği zaman, cumaları değerlendirdiği zaman, Rabbimizin bizlere ikram etmiş olduğu her bir günü değerlendirdiği zaman o sevinenlerden ve mutlu olanlardan olur. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bütün zaman dilimlerini Rabbimizin razı olduğu bir şekilde değerlendiren kullarından eylesin. Şimdi bir hadis-i şerif okuyacağım. Bu hadis-i şerif Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Recep ayı girdikten itibaren yapmış olduğu bir dua. Ancak yani hiçbir şey olmasa, üç aylarla alakalı hiçbir bilgimiz olmasa bu hadis yeter bize. O üç ayların ne kadar kıymetli olduğunu, ne kadar değerli olduğunu bu hadis-i şerif bizlere ifade ediyor. Sizlerin de mana olarak bildiğiniz bir hadis-i şerif. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, mübarek üç ayların ilk ayı Recep ayı girdiği zaman Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Allah'ım e, Recep ve Şaban ayını bizlere mübarek kıl ve bizleri Ramazan-ı Şerif'e ulaştır.
Amin. Şimdi dua ne kadar güzel. Şimdi bu duada e, çok muhteşem özellikler var. Yani e, bu mübarek Recep ve Şaban ayından istifade etmemizi, yani Allah'tan dua ile destek istiyoruz. Yani bu dua vesilesiyle adeta Efendimiz gaflette olma, uyanık ol, aklını çalıştır. Bu mübarek aylar adeta bir harman ayıdır. Burada ne kadar fazla sevap, ibadet, taat, böyle tesbihat, zikir, Allah'ın razı olduğu işler yaparsa çok mutlu olursun. Şimdi burada önemli bir husus daha var. O da nedir? <clears throat> Efendimiz bir hedef belirliyor. Yani bize bir hedef belirlemeyi göstermiş olur. Nedir o? Ve belliğna Ramazan. Ya Rabbi bizleri Ramazan'a uğraştır. Şimdi Ramazan'ı bir hedef olarak koyduk. E şimdi Ramazan Kur'an'ın inmiş olduğu bir ay ve ondan önce de böyle iki ay öncesinden de Ramazan'a bir hazırlık yapıyoruz. Hedefimiz Ramazan, ona ulaşmak istiyoruz. Dolayısıyla hedefimiz Kur'an'dır, hedefimiz Ramazan'dır, hedefimiz Ramazan'daki bereketler, sevaplar, feyizlerdir. Dolayısıyla her zaman sevaplı işlere bir hedefimiz olması lazım. Her zaman Allah'ın razı olduğu işlere böyle bir hedefimiz olması lazım. Bu hedef kişiyi canlı kılar. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ım Recep ve Şaban ayını bizlere mübarek kıl ve bizleri Ramazan-ı Şerif'e ulaştır buyurmuşlardır. Bu duayı da inşallah bizler de e, dilimizin döndüğü kadar mübarek üç aylar içerisinde devamlı söylemeye gayret edelim. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu mübarek ayların feyzinden, bereketinden en güzel bir şekilde istifade eden kullarından eylesin. Ve Rabbimiz cümlemizi sıhhat, afiyetle ve sevdiklerimizle birlikte Ramazan-ı Şerif'e ulaşan kullarından eylesin. Bir ayrıntı, bir ayrıntı daha da var bu duada. Çok muhteşem bir özellik. Efendimiz üç aylar girince şöyle dua etmedi. Allah'ım Recep ve Şaban'ı bana mübarek kıl. Beni Ramazan'a ulaştır demedi. Ne dedi? Bize mübarek kıl. Bizi Ramazan'a ulaştır. Yani birliği görüyoruz değil mi? Yani Efendimiz cemaat olmayı, kardeşliği, birlikte sevaplara ulaşmayı, birlikte cennet yoluna koyulmayı, orada duasında da bize hiçbir zaman egoistçe davranmamamızı ve dualarımızda dahi bütün Müslüman kardeşlerimizi düşünmemizi istiyor ve duasıyla da bizlere böyle örnek olmuş oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu ömrümüzün sonuna kadar İslam kardeşliğine sımsıkı sarılan kullarından eylesin. Tabi bu mübarek zaman dilimleri büyük bir nimettir. Hani bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beş geceden bahsetti. Bu beş gece vardır ki buyurdular, yapılan dualar reddolunmaz.
İşte ilk saydığı da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, bu Recep ayının ilk gecesi, yani Regaib gecesi. O ilk cuma gecesi. Sonra Şaban ayının on beşi Berat gecesi, cuma geceleri, e, Ramazan bayramı gecesi, Kurban bayramı gecesi. Bunlar nedir? Bunlar Allah'ın izniyle duaların geri çevrilmediği zaman. E bizim duaya ihtiyacımız var. Yani ne demek? Bizim isteğimiz var, arzumuz var. Yani iki kişi bir araya geldiğimiz zaman dertleşiyoruz değil mi? Derdimiz. Yani bu ailede olabilir, çocuklarda olabilir, bağda, bahçede, tarlada olabilir, ekonomik sıkıntılar olabilir. Neticede baktığımız zaman bunlar da bir taleptir. Bir ihtiyacımız var, ihtiyaçlarımız gerçekleşsin diye birbirimizle konuşuyoruz, istişare ediyoruz. Tabii elimizden gelen gayreti gösterdikten sonra ne yapacağız? Allahu Teala'dan yardım isteyeceğiz. İşte bu mübarek gecelerde büyük bir fırsattır. Rabbimiz Celle Celaluhu bu mübarek geceleri en güzel bir şekilde değerlendiren kullarından eylesin. Mübarek üç ayların ilk e, ayı Recep ayı ve e, Recep ayının da e, ilk kandili, yani üç ayların ilk kandili Regaib gecesi. Tabi Regaib, ragibeler, yani e, istek, arzu, iştiyak, temayül, meyil, yani böyle kişinin arzu ettiği şeyler. Tabi bu mübarek ayda e, kişiye, e, bu mübarek gecede, mübarek aylarda kişiye arzu ettiği nedir? Af olmak, mağfiret olunmak, feyiz ve bereketten istifade etmek, günahlarından temizlenmek, e, Allahu Teala tarafından sevaplar verilmesi, cehennemden azat olunması, cennetle müjdelenmesi vesaire. Hepsi bütün Müslümanların arzusudur, iştiyakıdır, rağbetidir. Dolayısıyla bu mübarek e, e, duaların e, kabul olunması için, çünkü rağbet e, eden kimsenin rağbeti bu mübarek gecede kabul edilmiştir. Yani rağbet olunmuştur. Dolayısıyla kişinin gayreti, coşkusu, heyecanı neye ise ona göre karşılığı vardır. Mesela şimdi bu gece ve bütün geceler, yani bu üç ayların bir giriş kapısı adeta bu mübarek geceyle birlikte e, feyiz yağıyor, bereket yağıyor, af ve mağfiret yağıyor. Kişinin e, bu gece ve tüm gece rağbeti, isteği, arzusu Allah'a olursa o ona ulaşır Allah'ın izniyle. Çünkü o ona verilecektir. Çünkü bu gece regaib gecesi ve her gecede de böyle bir özellik var. Sonra e, kişinin rağbeti, teveccühü Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ise ne olur? O o yola kanalize edilir. Kişinin rağbeti, teveccühü Kur'an'a ise o oraya kanalize edilir. Zaten ayet-i, ayet-i kerimede de kim bizim yolumuzda bir cehd ederse, bir gayret ederse biz onu o yolun en güzeline doğru koyarız diyor Rabbimiz. Böyle bir müjde de veriyor. Dolayısıyla rağbetimiz İslam'a olduğu zaman, İslami emirlere olduğu zaman, İslam'ın güzelliklerine olduğu zaman Allahu Teala yolu açar ve o yola kanalize oluruz. Ve yine kişinin rağbeti cennete ve cennetlik amellere olursa Allah onu kolaylaştırır.
E, cehennemlik amellerden kaçmak ve cehennemden sakınmak olursa Allahu Teala ne olur? O kimseyi aynı sakındığı şeyden korumaya çalışır ve ona o yolu kolaylaştırmış olur. Ve baktığımız zaman bu gece ve bütün geceler kişinin rağbeti enbiyaya, esfiyaya, evliyaya, salih insanlara, Allah'ın sevdiklerine, şehitlere, sıddıklara, onların e, yürüdükleri o uğurdaki o güzel yollarına, yani İslam'ın yoluna, peygamberin yoluna, e, dinin yoluna olduğu zaman Allahu Teala da onları onlarla birlikte kalır. Çünkü kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse Allahu Teala onu ahirette peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle ve salih insanlarla beraber haşredecektir. E bundan da büyük müjde yoktur. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi rağbeti KUR'AN olanlardan eylesin. Rabbimiz cümlemizi rağbeti İslam olanlardan eylesin. Rabbimiz cümlemizi rağbeti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olanlardan eylesin. Tabi bu geceyle alakalı o güzel müjdelerden birisi de bu gecede böyle bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş tane böyle adeta böyle üst üste yığılmış katmerli sevap var. Böyle feyzin de bereketin de çok yoğun olduğu bir zaman. O da nasıl? Şöyle bir bakalım. Şimdi her gece bir icabet saati var. Her gece. Yani hani Berat gecesinde Rabbimiz dünya semasına e, güneş battıktan sonra nüzul eder, rahmetiyle tecelli eder. Ta şafak vaktine kadar yok mu af isteyen, yok mu bağışlanmak isteyen, yok mu şifa isteyen, yok mu şunu, yok mu bunu isteyen diye Rabbimiz adeta böyle biz anlayalım diye o şekilde ifade ediliyor. Nida eder ki yani dualarınız reddolunmayacak diye. İşte hadis-i şeriflerde bunun her gece olduğundan, işte her gecede olan böyle bir icabet saati işte Regaib gecesinde de var. Bu birincisi bu. İkincisi e, Recep ayı nedir? Üç ayların o üç tane mübarek ayından birisidir. Recep ayı mübarektir. İşte Recep ayının mübarekliği de Regaib gecesinde var. Bu da iki. Ve Recep ayı aynı zamanda haram aylardan, dört tane haram ayı var. Yani hürmetli, saygıdeğer aylar. Ve o aylardan da birisi de nedir? Recep ayıdır. Bir de o aydan kaynaklanan böyle feyzi, bereketi, böyle muhteremliği var. Bir de Regaib gecesi hangi gece olur genelde? Cuma değil mi? Cuma gecesi. Bir de Cuma gecesinin kendine has böyle bir özelliği, bereketi var, kutsiyeti var. Yine ona böyle bir değer katmış oluyor. E beşincisi de zaten Regaib gecesinin kendi zatında olan böyle bir kutsiyeti var, bereketi var. Yani bunlar üst üste geldiği zaman gerçekten istifade edilmesi gereken, nefis muhasebesi yapılması gereken ve Allah'tan e, Allah'a gönlümüzü açıp ne dileğimiz, arzumuz varsa istememiz gereken muhteşem bir gün, muhteşem bir gece. Rabbimiz cümlemizi bu mübarek gecelerden istifade eden kullarından eylesin. Şununla bitirmiş olalım.
Şimdi Behlülü Dane Hazretlerini bilirsiniz. Şimdi biraz da meczup gözüyle bakıyorlar. Şimdi böyle o mahallesinde giderken bir tane metruk bir bina varmış. E tabi bina metruk olunca bahçesinin duvarları da metruk. Tabi her gelip gittiğinde o duvara iyicene bakarmış. Duvar da böyle hafiften böyle yan kaymaya başlamış. Ha yıkıldı ha yıkılacak. Gelip böyle oturulmuş böyle dakikalarca bazen saatlerce böyle o duvarı izlermiş. Ha işte belli dane, meczup işte. Bakıyor falan böyle. İnsanlar öyle bakıyor bir kısmı. <coughs> Bir gün yine böyle bakarken tabii etrafındakiler de onu gözlüyor. Derken bir gürültü kopuyor, bina yıkılıyor. O binanın, düzeltiyorum, o duvarı o meyilli olduğu tarafa tak diye yıkılıyor. <laughs> Belli Dane seviniyor, mutlu olur, yüzünde gülücükler açıyor. Yıkıldı diyor. Ne oldu diyorlar, niye böyle seviniyorsun? Ya duvar yıkıldı. Ya duvarın yıkıldığını biz de gördük, duyduk sesini de. Yani tozlar kalktı gitti. Ya buna sevinilir mi? Sevinilmez. Ya sevinilmez olur mu? Sevinilirdi. Ya niye? Duvar meyilli olduğu tarafa yıkıldı. Ben ona seviniyorum. Ya bundan şaşıracak ne var? Normalde nedir? Duvar nereye meyilliyse o tarafa yıkılır. Yoksa buraya meyilliyse bu tarafa yıkılmaz. Yahu dedi, siz anlamadınız mı dedi. Duvar bile meyilli olduğu tarafa yıkılıyor ise ben Allah'a meyilliyim, ben Resulullah'a meyilliyim, ben Kur'an'a meyilliyim, ben sevaplara meyilliyim ve ben de ahirette mahşer gününde o tarafa meyilli olarak yıkılacağım. Buna seviniyorum diyor. Elhamdülillah. Rabbimiz meylimizi, rağbetimizi din olan, İslam olan, KUR'AN olan, Resulullah olan kullarından eylesin. Rabbimiz meylimizi, rağbetimizi Rabbimizin razı olduğu işler olanlardan eylesin. Rabbimiz meylimizi, rağbetimizi günahlardan, haramlardan sakınma olan kullarından eylesin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, şehitlerimizin ruhu için, e, vatanımızın, milletimizin selameti için, hasreten Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.